Akan suya andolsun ki kayıların kanı bu dere gibi akacak. Uçan kuşa andolsun ki kayıların başı böyle uçacak. Kara toprağa andolsun ki kara toprak leşle dolacak.
Osman bize nasıl tuzak kurdu komutan Balgay?
Hala anlamadın mı? Yanlış bir olup bizi tuzağa getirdiler. Yılan olsa bu kadar sinsi, tilki olsa bu kadar kurnaz olurdu. Toy bir oğlanla ihtiyar bir sümsük beni oyuna getirdi.
Yannis'e hak ettiğinden fazlasını vaat ettin. Yannis sana neden ihanet etti ki?
Vaatlerim Osman'ın pusadına deyip lime lime doğrandı Kongar. Evvela bir mağara bulup sığınalım. Yaralarımızı dağlayıp güç kazanalım. Balgay'ın yenilmediğini Osman öğrenecek.
Yeah.
Ya!
Ya!
Oo! Ne Kutay. Balgay yaralısın. Osman işini sağlam almış. Kurt Tepesi'nden geçebilseydik, Hudut'ta yine baskını yiyecekmişiz.
Osman buna nasıl cüret eder Balgay?
Asmamızı hafife almışız. Akan bu kana andolsun ki, yanan bu ateşe andolsun ki, intikamım çetin olacak.
Osman bu pusuyu nasıl tezgahladı Balgay?
Yalnız, ah, belli ki o bunak da Moğol'un gazabını unutmuş. Osman ile iş tutmasaydı kana akan biz değil, Osman olurdu.
Elimizde nöker de kalmadı komutan Balgay. Geyhatu bunu işitirse ne edeceğiz?
Bu artık benim savaşımdır. Karşıma çıkarsa Geyhatu'yu da öldürürüm. Konya'ya varacağız. Yeni nökerler alıp geri döneceğiz. Döndüğümüz vakit omuz üstünde kelle kalmayacak. Bu uç içindeki cümle mahlukatı diri diri yakacağım.